Merve Dizdar from the Ceylan.
TRT'de tanıdık. Devlet televizyonundaki bir dizide ünlü olmuş bir hanımefendi. Kendisi Fransa'ya gidiyor bir ödül töreninde ve kendisine ödül takdim ediliyor. Ben ödül için Merve Dizdar'ı tebrik ediyorum. Sonra ödül konuşmasına çıkıyor. Ne hikmetse bizim ülkemizde bu ezik, batıyı ilah gibi gören ve kendini de o ilahın karşısında bir fino köpeği gibi gören bir sanatçı zümresi var. Bu hanımefendi çıktı ve şöyle bir ödül konuşması yaptı.
Filmde canlandırdığım Nuray karakteri inandığı şeyler ve varoluşu için mücadele veren ve bu uğurda bedeller ödemek zorunda bırakılmış bir kadın. Onu tanımak ve anlamak için uzun uzun çalışmak isterdim ama ne yazık ki yaşadığım coğrafyada bir kadın olmak Nuray'ın ve Nurayların duygusunu doğduğum günden beri ezbere bilmeyi gerektiriyor. Bu ödülü kendisine layık görülenlere boyun eğmeyip eyleme geçen, bu uğurda her şeyi göze alan ve ne olursa olsun umut etmekten vazgeçmeyen tüm kız kardeşlerim ve Türkiye'de hak ettiği güzel günleri yaşamayı bekleyen tüm mücadeleci ruhlara armağan ediyorum.
Merve Dizdar, bu konuşmayı nerede yapıyorsun? Cannes Film Festivali'nde, yani Fransa'da yapıyorsun değil mi? Eğer kalkıp da o Fransızların gözünün içine baka baka bu ödülü evet ben Nuray'a armağan ediyorum, özgürlük bekleyen kadınlara ve Fransa'nın sömürdüğü canlarını, mallarını sömürdüğü, canlarını aldığı, iffetlerini, namuslarını pespaye ettiği Cezayirli kadınlara da armağan ediyorum diyebilseydin senin